Film haritası. <coughs> Kovboy temalı 5 film önerisi. Bugün sizler için kovboy temalı 5 film hazırladık. Buyurun başlayalım. Bu arada videoların devamı için beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için oldukça önemli. 5 numara Hell or High Water. Texas'ın kırsal bölgelerinde geçen film, çiftliklerini kurtarmak için bankaları soyan iki kardeş Toby ve Tanner Howard'ın mücadelesini anlatır. Kardeşler soygunlarla topladıkları parayı borçlarını kapatmak için kullanmayı hedeflerken, tecrübeli Şerif Marcus Hamilton soygunları araştırmak üzere görevlendirilir. Hamilton, soygunların ardındaki motivasyonları ve suçluları yakalamak için kapsamlı bir soruşturma başlatır. Film, adalet, aile bağları ve ekonomik sıkıntılar temalarını işlerken gerilim ve aksiyon dolu bir hikaye sunar. Güçlü performanslar ve etkileyici bir gerilim atmosferiyle dikkat çeker. 3 numara The Hateful Eight, Nefret Dolu. Amerikan İç Savaşı sonrası Wyoming'de geçen film, yoğun bir kar fırtınası sırasında bir hanın içinde mahsur kalan 8 yabancının hikayesini anlatır. Bu kişilerden bazıları ödül avcısı John Ruth ve suçlu Daisy'dir. Fırtına ve izolasyon ortamında hanın içindeki gerilim ve şüpheler giderek artar. Her karakterin kendi geçmişi ve motivasyonları ortaya çıkarken, hanın içinde çeşitli sürprizler ve ihanetler yaşanır. Tarantino'nun imzası olan diyaloglar, gerilim ve şiddet unsurları bu filmdeki incelenmesine olanak tanır.
Got room for one more?
Film sert atmosferi, karakter derinliği ve Tarantino'nun tipik stilinde güçlü performanslarıyla dikkat çeker. 2 numara No Country for Old Men. Texas'ın kırsal bölgelerine geçen film, uyuşturucu anlaşması sırasında 2 milyon dolar değerindeki parayı bulan Llewellyn Moss'un kaçışını konu alır.
What's the most you ever lost on a coin toss?
Moss parayı alarak kaçarken acımasız bir katil olan Anton Chigurh tarafından kovalanır. Chigurh, Moss'un ve parayı bulma takıntısı şiddet ve kaos getirir. Film aynı zamanda yaşlı ve tecrübeli bir şerif olan Ed Tom Bell'in giderek daha karmaşık ve şiddet dolu hale gelen dünyayı anlamaya çalışmasını anlatır. Coen kardeşler ustaca çektiği bu gerilim filmi karanlık atmosferi ve güçlü karakterleriyle dikkat çeker. 1 numara Django Unchained. Quentin Tarantino'nun yönettiği 2012 yapımı bir Amerikan Western filmidir. Film iç savaş öncesi Güney Amerika'da geçer ve özgürlüğüne kavuşmuş bir kölenin hikayesini anlatır. Django, Alman ödül avcısı Dr. King Schultz ile işbirliği yapar.
Trumpet sound.
What's your name?
I'm gonna rise right out of the ground.
Django.
Then you're exactly the one I'm looking for.
Schultz, Brittle kardeşleri yakalamak için Django'nun yardımına ihtiyaç duyar. Karşılığında Django'nun eşini acımasız çiftlik sahibinden kurtarmasına yardım etmeyi vaat eder. Bu yolculuk boyunca Django, Schultz'un rehberliğinde becerilerini geliştirir ve intikamını almak için güçlenir. Film haritası. <clears throat>